Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Evet, bugün sonunda beklediğiniz ödül yolu arkadaşlar belli oldu. Bununla alakalı ödüllere beraber incelemesini yapacağız. Videoya geçmeden önce hemen videoyu böyle beğenip yorum yapıp arkadaşlar abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Yani beğeni, yorum, abonelik bunlar çok önemli. Bildirimleri de açarsanız efsane olur. Şöyle bir hızlıca beğenelim abi videoyu. Şimdi tabii ödüller güzel olacak dediğim gibi, yani daha önce de söylemiştik aslında neler olabilir diye, dediğimiz çıktı diyebiliriz. Yani %90 oranında hangisi olacağını söylemiştim ben, o geliyor arkadaşlar. Tabii hemen YouTube'da da bugün aslında bildirim gelmemiş olabilir. A18 Royal Pass'la alakalı bir videomuz vardı. İzlemediyseniz onu da kontrol edebilir. Short videolarını da kanaldaki short kısmından bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gelelim ödül yolu olayımıza. Ne diyorduk abi biz ödül yolunda? Oyunda Atari resmi gözüküyordu biliyorsunuz. Atari'nin üstünde şapka var demiştik. O şapkayla beraber ne dedik abi o zamanlar? Dedik ki o zaman şu Shellboy mu diyelim, Shelby mi diyelim, bu setler gelebilir demiştik. Anlaşma olabilir demiştik ve bunlar gelmişti. Şimdi ne kalmıştı? Sadece Atari kalmıştı. Atari deyince aklımıza ne geliyordu? Atari oyunları işte Tekken, Street Fighter, Mortal Kombat, King of Fighters. Atari zamanlarının oyunları arkadaşlar. Tekken geldi. Tekken'i eledik. Ondan sonra geriye ne kalmıştı? Street Fighter, Mortal Kombat, King of Fighters. Ben demiştim ki King of Fighters olabilir. Niye? Çünkü daha önceden PUBG Mobile'in Çin versiyonunda anlaşma yapılmıştı. Onunla alakalı Royal Pass da gelmişti Çin versiyonunda, düşünün. Oradaki karakterlerin setleri falan gelmişti. Ve ayrıca daha önce de Tekken'le işbirliği yapmış King of Fighters. Şimdi Street Fighter ve Mortal Kombat ihtimali düşük demiştik. King of Fighters ihtimali yüksek demiştik ve sonunda arkadaşlar dediğimiz gibi oldu. PUBG Mobile'de ödül yoluna 30 Ocak'ta King of Fighters geliyor. Hemen şöyle paylaşımı da göstermek istiyorum.
Tabii karakterleri de yakından beraber inceleyebiliriz. Şöyle ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar PUBG Mobile'in Rusya tarafında paylaşıldı şu an resmi olarak. Burada tabii 3 karakter gözüküyor. Bu 3 karakterin normalde King of Fighters'da karakterlerin birden fazla seti oluyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yani bu karakterler gelir. Bunların yanlarında başka işte şunun bir kırmızılı seti var sanki diyebiliyorum. Bunun yine ekstra farklı seti var. Şunun da yine farklı setleri var ve burada da dikkat ederseniz ne var abi? Bir tane Şahin ya da Kartal yoldaş diyeceğimiz bir yoldaş gözüküyor arkadaşlar. Bu da büyük bir ihtimalle oyuna ya ayrı bir yoldaş olarak gelecek ya da elimizdeki Şahin'e bir elbise giydirmesi olarak gelme ihtimali var. Şimdi bu karakterleri tabii daha yakından incelersek arkadaşlar şöyle bir bakabiliriz aslında. Bir tane karakterimiz bu. Bu setle beraber gelecek. Orada gördüğünüz gibi aslında şurada da set kısmında gözüküyor. Şurada hemen şu köşede gördüğünüz set. Daha ayrıntılı kısmı büyük hali bu şekilde. Bunun tabii farklı setleri de var. Biliyorsunuz ödül yolu bir de genelde Lucky Spin olarak geliyor. İşte bu setlerin hangisi ödül yolunda, hangisi Lucky Spin'de onları tabii gelince göreceğiz ama King of Fighter'la anlaşma yapıldı arkadaşlar. Ana setlerden bir tanesi bu. Büyük olarak görürsek. Bir diğer setimiz bu. Burada da gördüğünüz gibi yine ayrıyeten dediğim gibi yan tarafta yoldaşı var. Böyle bir set geliyor. Bir diğer setimiz de şu şekilde kırmızı saçlı. Bunun da işte birkaç tane şeyi var arkadaşlar. Elbisesi var farklı. Kırmızılı var. Yine aynı ceket olup iç tarafı kırmızılı olan set var arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? King of Fighter'ın gelmesi hoşunuza gitti mi? Ben şayet memnunum abi. Güzel bir ödül yolu diyebiliriz. Tabii bu ödül yolunda silah olarak ne gelir? Yani keşke böyle King of Fighter'a özel bir M4 desenli silah gelse. Çok güzel olur. Böyle yükseltilebilir de olsa böyle 3 seviye falan 4 seviye neyse ya da 5 seviye ne bileyim öldürme mesajlı. O efsane olur. Tabii yakında onunla alakalı herhangi bir bilgi olursa onu da sizinle paylaşırım arkadaşlar. Setlerden bir tanesi de bu gözüküyor arkadaşlar şimdilik. Ekstradan da burada şu an görebileceğimiz farklı bir şey gözükmüyor. Tabii bunları uğurlu parayla alabiliyorsunuz. Elinizde uğurlu para varsa biriktirmeye devam edin. Böyle bir iki seçeneğiniz olacak arkadaşlar. Uğurlu para kısmında bedavaya alabileceğiniz. Birincisi buraya geldiğinizde biliyorsunuz şurada Shelby setleri gelmişti biliyorsunuz. Bu ayın 5'inde gidiyor. King of Fighters ayın 30'unda geliyor.
30, 31, 1, 2, 3, 4, 5. Yani ödül yolu geldiğinde bunların gitmesine daha 7 gün olacak. Ödül yolunda görevleri hızlıca yapıp bedava uğurlu paraları hızlıca biriktirip ne kadar biriktirebiliyorsanız biriktirip buradan da bedava set alabilirsiniz. Tabi size kalmış. Yani isterseniz bu kısımdan alabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğeri dediğim gibi ya da King of Fighters setlerini alırsınız diye düşünüyorum. Ben şahsen herhalde alsam alsam King of Fighters setlerini alırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar bununla alakalı fikirlerinizi yazarsınız. Evet, ödül yolundan bahsettik. Bir diğeri bazı arkadaşlar sormuş. Abi çağrı jetonlarıyla alakalı bir video çekmiştik biliyorsunuz. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Burası değişecek gibi. Abi bu jetonlar işte elimde şu kadar jeton var. Öbür sezona bıraksam ne olur diye. Arkadaşlar kesinlikle öyle bir şey yapmayın. Bu jetonlar sezonluk oluyor. Yani her sezon eğer elinizde sallıyorum burada 150 jetonunuz varsa abi hemen onu harcayın. Buradan herhangi bir şey alın. Yani ne bileyim onlu çark alın ya da bunlardan alın. Çünkü yeni sezonda burası sıfırlanıyor. Yani boşuna elinizdeki jetonunuzdan da olmuş olursunuz. Size tavsiyem buraları şey yapın yani kullanın abi. Boş boş geçirmeyin. Ödüllerinizi almış olun. Bir diğer kısım yine ufaktan bir hatırlatma yapayım. Çünkü sezon sonu hatırlatınca sıkıntı olabiliyor. Sezon başından hatırlatayım ki hemen şey yapın abi. Mesela işte bizim yine Şahmeran şuradaki alev kısmı var. Birliktelik kısmı arkadaşlar. Buradaki ödülleri alabiliyorsunuz bedavaya. Bir sürü ödül var. Bak destansı şey de var yani. Hem klasik sandık malzeme, AG, hani AG falan arıyorsunuz. Abi ekstra nereden kasabilirim diye. Bunları buradaki görevleri kendi etkileşim. Yani genelde maç yaparsanız daha çok etkileşim oluyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bunu 120'ye kadar götürüyorsunuz ve buradan da ciddi manada ödüller alabiliyorsunuz. Ondan dolayı sezon başında bunu başlayıp sezon sonuna kadar oraya fullleme ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Evet, bugünkü videomuzda bunlardan bahsettik. Dediğim gibi sabahki video bildirimi gelmemiş olabilir. Orada da A18 Royal Pass'la alakalı birkaç şeyden bahsetmiştim arkadaşlar. Bu arada çiçek açma mevsimiyle alakalı da bir etkinlik gelmiş. Buradan da ekstradan avantaj kuponu ve çerçeve, kalıcı çerçeve alabilirsiniz. 2026 Sevgililer Günü Avatar çerçevesi diyor. Evet gençler, umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi sizden ricam bol bol beğeni, yorum, abone olursanız sevinirim. Olmadıysanız veya aboneyseniz de yeni abone olduysanız da bildirim zilini de tıklarsanız çok mutlu olurum. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.